Merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir kanala hoş geldiniz. Ee, ilk önce konuya girmeden önce birkaç şeyden bahsedeceğim. Ben bu kanalı niye açtım? Amacım ne? Bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra konuya gireceğim. Şöyle, ee, bu kanalı sizinle aynı yollardan geçtiğim için açtım. Bilgilendirmek amaçlı açtım. Çünkü e, piyasada çok farklı e, şeyler var, e, bilgiler var. Hangisine inanacağınızı şaşırıyorsunuz. Çok araştırma yapıyorsunuz ama bir şey elde edemiyorsunuz. Bu videoyu izlemeniz sizin tüm sorularınıza cevap verecek bilgisayar alımı konusunda. Konumuz şu: zeiron F X altmış Radeon R X beş yüz elli ekran kartlı bilgisayar. Fiyat performans bilgisayarı da deniyor buna. Yani, e, görmüşsünüzdür, e, her yerde, e, işte çeşitli videolar var. Bilgisayar toplama videoları var. Millet almış bilgisayarları, e, oradan buradan parçalarla toplamış. Ama, e, gidiyorsunuz kendiniz bakıyorsunuz, hiçbir şey, e, elde edemiyorsunuz. Ben de o yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. E, ilk önce anlatacağım şey, işte bu bilgisayarı ben iki ay önce aldım. E, tüm istediklerimi yükledim. Bilgisayarı hazır hale getirdim. Size de bilgilendirme videosunu atmaya karar verdim. İlk önce bakacağımız şey, e, bilgisayarımın içinde neler var. Yani bu bilgisayar şeylerden bahsetmeyeceğim, özelliklerinden bahsetmeyeceğim. İşte çünkü her, bakabilirsiniz yani zeiron F X altmış yazdığınızda zaten, e, her yerde çıkar. Özelliklerini oradan bakabilirsiniz. Ama özelliklerini görüyorsunuz, biliyorsunuz. Ama kurduğunuzda nasıl bir şekil alacağı veya farklı programlarda nasıl tepki vereceğini gö-, ölçemiyorsunuz. Bu yüzden sıkıntı oluyor zaten olay. Çünkü ben de aynı yollardan geçtim. Ben size kurulmuş haline, e, işte istediğiniz programı yüklenmiş halini direkt burada gösteriyorum. Şöyle başlayalım. E, ilkten, e, ilk olarak neler kurdum, e, ve hangi oyunları oynuyorum ve hangi programları kullanıyorum. Şöyle, e, Smite'ı biliyorsunuzdur. Smite, e, oynuyorum. Yani bayağı bir de iyiyim. <laughs> E, ondan sonra ya Smite anlatmaya gerek yok. Zaten çok büyük bir F P S veya şey gerektirmiyor. Özellik gerektirmiyor. Smite zaten oynayabilirsiniz. G T A beş özellikle ve G T A beşin beş M yani roleplay kısmı, kısmından bahsedeyim. G T A beş zaten rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Hiçbir sıkıntı yok. Ben bunların hepsini Steam'den indirdim.
Ondan sonra e, FiveM'i de direkt internetten indirdim ve normal roleplay sunucusuna girdim. Şu anda da roleplay sunucusunda oynuyorum. E, roleplay için hani bilenleriniz vardır. Gereken şeyler bir TeamSpeak. Ondan sonra Discord'da zaten gerekiyor. Steam programımız da burada. Origin programımız da burada. Yani kısacası şöyle diyeyim, e, bunun, bu bilgisayarla rahatlıkla roleplay oynayabiliyorsunuz. FiveM'den girip normal server'a girip e, yani onların videolarını falan da isterseniz atabilirim. E, hani şimdilik böyle kısa bir video olacak bu. Ama hani G T A beşin roleplay'e nasıl girilir veya hangi serverlarda oynarız veya bunları nasıl yükledim. Yani bir sürü video çekip atabiliriz. Yeter ki e, abone olmanız. Bak, beğenme istemiyorum. Abonelik yeterli şimdilik. Çünkü bunlara devam etmem için. Size şöyle söyleyeyim. Benim hanımım bile inanmadı bunu başarabileceğime. Bir başladık bakalım. Sizin desteklerinizle belki ilerleriz. Size de yardımcı olmak adına. Devam edelim. Şöyle e, Butterfly yükledim. Battlefield, Butterfly diyorum ya. Battlefield. E, bunu da rahatlıkla oynuyorsunuz. Hiç donma, kasma, herhangi bir şey yok. Ondan sonra P U B G zaten klasik. P U B G'yi de çok rahatlıkla hiç donma falan olmadan oynayabiliyorsunuz bu bilgisayarda. Benim eşim Sims yükledi. O da bunu rahatlıkla oynuyor ve Sims dört, yani bu en son çıkan sürümü. FIFA var. FIFA iki bin yirmi bir. Bunu da ben, e, normal kolla, DualShock kolla, e, projeksiyonda oynuyorum. Bunun videosunu da atabilirim size merak edenler için. Yani aslında atabileceğim çok video var size yardımcı olabilecek olan. Ee, dediğim gibi bir beğenme, bir abonelik bizi daha da videoları çekmek için teşvik eder. Teşekkür ediyorum. Bu şekilde, e, dediğim gibi ekstra özelliklerinden bahsetmeyeceğim. Zaten okuyup, e, yani zeiron F X altmış yazdığınızda okuyup görebileceğiniz özellikleri ben burada ayrıyetten işte bilgisayara girip falan filan oradan oralara buralara girip size burada göstermeye gerek duymuyorum. Sadece yükleyebildiğim ve rahatlıkla oynayabildiğim şeyleri ben burada size anlatmak istedim. Bu programları ve bu oyunları rahatlıkla bu bilgisayarda kullanabiliyorsunuz. Hani böyle bilgisayarlara on bin, on beş bin verilmesine bence gerek yok. Çünkü bilgisayarı, e, hani, e, oyun için alıyorsunuz. Yani bu kadar maliyete gerek yok. Ben bu bilgisayarı işte çok cüzi bir miktarda aldım. beş bin civarı. Çok da rahatlıkla bu oyunları oynuyorum. Hiçbir kasma, herhangi bir şey de yok.
Bu şekilde dediğim gibi videolar, çok videomuz var atacak aslında. Aklımda çok şeyler var. Dediğim gibi, e, videoya abone olursanız ve beğenirseniz bizi mutlu edersiniz ve devam etmemizi, değişik videoların gelmesini sağlarsınız. Diyeceklerim bu kadar. İyi günler. Kalın sağlıcakla.